Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Merve Baykaş. Şehit Cengiz Topel Mithat Paşa Ortaokulu'nda Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi öğretmeniyim. Bugün sizlerle ev deneme için Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi sorularını cevaplayacağız. Ee, başlayalım isterseniz. Birinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi metindeki durumu yansıtan bir söz değildir diyor. Kader kavramı toplumda genellikle yanlış algılanmaktadır. Allah insanı irade sahibi ve yetkin bir varlık olarak yaratmışken insanı kaderi en başından belli olan ve bunu değiştirme gücüne ve hakkına sahip olmayan aciz bir varlık olarak gösteren kaderci bir anlayış topluma hakim olmuştur. Bu anlayış atasözleri ve deyimlere yerleşmiş, günlük konuşmalara girmiştir. Arkadaşlar şimdi bize bu metinde e, yanlış kader anlayışının e, topluma nasıl yansıdığı aktarılmış ve bize soruda metindeki durumu yansıtan bir söz değildir diyor. Biz burada yanlış kader anlayışı olmayan bir kader cümlesi arayacağız şimdi sizlerle. Hemen bakalım şıklara. A şıkkı, ben kader kurbanıyım. Bu toplumun yanlış kader algısının bir yansıması olan sözdür. Bu şıkkı eliyoruz. Kader böyleymiş, ne söylesem boş. Bu da aynı şekilde A şıkkı gibi yanlış kader anlayışına ait bir sözdür. C, D şıkkında alın yazım buymuş ifadesi de aynı şekilde yanlış kader anlayışına ait bir sözdür. Ama C şıkkına baktığımızda kader diyemezsin, sen kendin ettin. Bu insana sorumluluk yükleyen bir cümledir ve yanlış kader anlayışı değil, olması gereken kader anlayışıyla alakalı bir söz olduğu için burada cevabımız C şıkkı oluyor. İkinci sorumuza bakacak olursak, verilen bilgilere göre Hazreti Şuayb aleyhisselam ile ilgili hangisi söylenemez diyor. Hemen metnimize bakalım. Hazreti Şuayb'ın peygamber olarak gönderildiği Medyen ve Eykeliler putperest, ölçü ve tartıda hile yapan, adaleti gözetmeyen, bozgunculuk yapan kavimlerdi. O kavmini Allah'tan başka ilah olmadığına inanmaya, kendisinin peygamberliğini benimseyip sadece Allah'a kulluk etmeye, ölçü ve tartıyı doğru yapmaya, bozgunculuk yaparak yeryüzünde karışıklık çıkarmamaya davet etti. Biz şimdi bu metinde olmayan bir bilgi arayacağız şıklarımızda. Hemen başlayalım. Kavmini tevhid inancına davet etmiştir. Evet, e, bunu bulabiliriz. Hemen bakalım. Allah'tan başka ilah olmadığına inanmak e, tevhid inancıdır. Hemen böyle yapalım. A şıkkını eliyoruz. B şıkkına bakalım. Kavminden kendisinin peygamberliğini benimsemelerini istemiştir. Evet, bu da burada bakın. Peygamberliğini benimseyip sadece e, Allah'a kulluk etmeye. Bunu da buraya getirebiliriz. B şıkkını da eledik.
C şıkkına bakalım. Ölçü ve tartıda hile yapılmamasını öğütlemiştir. Bunu da şu cümlede bulabiliriz. Ölçü ve tartıyı doğru yapmaya. C şıkkını da buraya alırsak D şıkkına bakalım. Kavmine yeryüzünde yerleşik düzene geçmelerini nasihat etmiştir. Arkadaşlar biz metinde bu şekilde bir bilgi göremedik. O yüzden cevabımız D şıkkı oluyor. Gelelim sizlerle beraber üçüncü soruya. Aşağıda verilen ayetlerden hangisi vermek istediği mesaj itibariyle diğerlerinden farklı bir kavrama örnektir? Hemen başlayalım. A şıkkındaki ayeti okuyalım. Yeryüzünde bulunan her canlı yok olacaktır. Yok olmak dediği için biz bu kavramın ölüm olduğunu biliyoruz. B şıkkına bakalım. Ölümsüz ve daima diri olan Allah'a güvenip dayan. Arkadaşlar biz Allah'a güvenip dayanmak dendiği zaman aklımıza sadece bir tane kavram gelecek. Bu da tevekkül. C şıkkına bakıyoruz. De ki sizin kendisinden kaçıp durduğunuz ölüm var ya, o mutlaka size ulaşacaktır. Aynı şekilde C şıkkı da bize ölüm kavramını anlatıyor. D şıkkına bakalım. Nerede olursanız olun, sağlam ve tahkim edilmiş kaleler içinde bulunsanız bile ölüm size ulaşacaktır. Yine aynı şekilde D şıkkı da bize ölüm kavramından bahsetmektedir. Gördüğünüz gibi A, C ve D şıkları ölümken B şıkkı tevekkül kavramından bahseder. Bu sebeple bizim burada cevabımız B seçeneği. Gelelim dördüncü sorumuza. Yukarıdaki iki hadisten yola çıkarak Peygamberimiz ile ilgili hangi kavramlara ulaşılır? Hemen hadislerimizi okuyalım. Müminlerin iman bakımından en mükemmeli, ahlak bakımından en güzel olanıdır. İkinci hadisimize bakalım. Peygamberimiz Kureyşlileri Sefa Tepesi'ne toplayıp onlara şöyle seslendi. Ne dersiniz? Size şu dağın arkasından sizinle savaşmak üzere düşman atlılar çıkacağını haber versem bana inanır mısınız? Onlar Hazreti Peygamber'e biz senin hiç yalan söylediğini duymadık diye cevap verdiler. Hemen bakalım çocuklar. Burada peygamberimizle alakalı bazı kavramlar verilmiş. Müminlerin iman bakımından en mükemmeli, ahlak bakımından en güzel olanıdır. Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimiz'i ahlak bakımından, yaşayış bakımından, ibadetleri gerçekleştirme bakımından en güzel örnek olarak tanımlayan kavramımız üsve-i hasenedir. İkinci hadisimizde ise e, Peygamber Efendimizin biz senin hiç yalan söylediğini duymadık diye cevap alması, onun peygamber olmadan önce de hatırlayın Mekkeliler tarafından Muhammedül Emin, güvenilir Muhammed e, lakabını almasına sebep olmuştur. İkinci hadisimizde Muhammedül Emin'dir.
Hemen bakalım. Üsve-i Hasene ve Muhammedül Emin e, olan şık hangisi? E, B şıkkında her iki kavramı da aynı e, şıkta buluyoruz. O yüzden cevabımız B. Ama hemen şöyle bahsedeyim. Neden A şıkkı olmadı? Çocuklar, Hatemül Enbiya peygamberlerin sonuncusu demektir. Bize yukarıda verilen hadislerde peygamberlerin sonuncusu olduğuyla alakalı herhangi bir bilgi verilmediği için biz A şıkkını eliyoruz. C şıkkında da Hatemen Nebiyin yani nebilerin sonuncusu ifadesi geçmekte. Bunu da aynı şekilde eliyoruz. Bize herhangi bir peygamberlerin sonuncusu, nebilerin sonuncusu gibi bir ifade verilmediği için. D şıkkında da e, Muhammedül Emin e, kavramı yer almadığı için onu da eliyoruz direkt ve cevabımız B şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Beşinci sorumuza gelecek olursak. Çocuğunun din kültürü ve ahlak bilgisi dersinin sınavına çalışması için yardımcı olan baba çocuğuna hangi kavramı öğretmektedir? Kelime olarak emir, hüküm, bitirmek, yaratmak, karara bağlamak anlamlarına gelir. Terim olarak ise Allah'ın ezelde irade ve takdir ettiği her şeyi, yeri ve zamanı gelince ezeldeki ilim, irade ve takdire uygun yaratmasıdır. Şimdi çocuklar bizler e, şuradaki bir kelime öbeğinden burada hangi kavram olduğunu anlayabiliriz. Yeri ve zamanı gelince gerçekleşmesi. Bu ifade bizi C şıkkındaki kazaya götürür. Bizler kader denilince Allah'ın ezelde irade ve takdir ederek planlaması, yani kadere planlamak, kazaya ise o planın vakti ve zamanı geldiği zaman gerçekleşmesi diyoruz. O sebeple burada da yeri ve zamanı gelince ifadesi yer aldığı için cevabımız C şıkkı oluyor. Gelelim altıncı sorumuza arkadaşlar. Verilen ayetler İslam dininin korunmasını istediği temel değerlerden hangisiyle ilişkilidir? Çocuklar, bizim din ve hayat ünitemizde toplam öğrendiğimiz beş tane e, korumamız gereken temel değerimiz var. Bunları hemen e, ufak bir tekrar edelim. Aklın korunması, canın korunması, malın korunması, dinin korunması ve neslin korunması. Her birinin kendi içinde belirli anahtar kelimeleri vardır. Eğer ayet, hadis ya da örnek olaylarda bu anahtar kelimeleri görürsek bizim direkt gideceğimiz yer o e, anahtar kelimenin e, başında bulunan e, temel değerimizdir. Hemen bakalım. Aklın korunmasında bizim temel ölçütümüz aklın kullanılmasını engelleyen maddelerin yasaklanmasıdır. Ki bu, bu da bizim karşımıza alkol ve uyuşturucu olarak çıkar.
Eğer ayet, hadis ya da örnek olayda alkol ve uyuşturucudan bahsediliyorsa bizim şık olacak, şık olarak gideceğimiz yer direkt aklın korunması temel değeridir. Canın korunmasında ise bizim e, temel anahtar kelimelerimiz e, şunlardır: İntihar, cinayet, kürtaj ve ötenazi. Ee, eğer ayet, hadis ya da örnek olayda karşımıza bunlardan bahseden e, bir metin çıkarsa bizim gideceğimiz şık canın korunması temel değeri olmalı. Malın korunması ise haksız kazanç elde etmeyi engellemek üzere koyulmuş olan bütün kuralları kapsamaktadır. Hırsızlık, gasp, kumar, rüşvet, e, kara borsacılık, faiz ve aklınıza gelebilecek haksız kazanç elde etmekle alakalı her türlü e, yasaklanmış olan şey malın korunması temel değerinin altındadır. Peki neslin korunması temel değerine bakacak olursak, neslin korunmasında da bizlere eğer aile kurumu, e, evlat bakımı, çocuk yetiştirme, ailenin önemi gibi e, durumlara e, önem verilmesi gerektiğinden bahsediliyorsa biz neslin korunması kısmına e, şık olarak oraya yönelmemiz gerekmektedir. Peki dinin korunmasına gelecek olursak, dinin korunmasında da birkaç önemli nokta var. Bunlar da şunlar arkadaşlar. Dinin e, gerektiği gibi öğrenilmesi, e, araştırılması, derinlemesine incelenmesi, dinin korunması için önemli bir e, şart, önemli şartlardan bir tanesidir. Çünkü din tam olarak gerçek haliyle öğrenilirse o zaten e, kendi kendine bir koruma sağlamış oluyor. Yanlışı, yanlış olan bilgileri elediğimiz zaman biz direkt dinin kendi haline ulaşıyoruz. E, Hazreti Muhammed'in yirmi üç yıllık peygamberlik süresince yapmış olduğu dinin e, Kur'an ayetlerini hem açıklayıp hem de uygulamalı olarak göstermesi de aynı şekilde dinin korunması temelinin, e, temel değerinin bir göstergesidir. Ve e, dine herhangi bir saldırı olduğu zaman da dini savunmak da aynı şekilde dinin korunması temelinin, temel değerinin bir parçasıdır. Hemen ayetlerimize bakalım bu ufak tekrardan sonra. Öğretmekte ve derinlemesine incelemekte olduğunuz kitap uyarınca Rabbaniler olun. Ey Muhammed, Rabbinin yoluna hikmetle, güzel öğütle çağır ve onlarla en güzel şekilde mücadele et. Şimdi bize verilen bu iki ayette de bize e, dinin öğrenilmesi ve anlatılmasıyla alakalı uyarılarda bulunulmaktadır. Bir tanesi bize, bir tanesi Peygamber Efendimiz'e. Hemen bakalım burada e, derinlemesine incelemekte olduğunuz kitap diyor. Yani bizlerin e, bu kitabı derinlemesine incelememiz gerektiğinden bahsediliyor. Biz ne demiştik az önce? Dinin derinlemesine incelenmesi ve öğrenilmesi hangi temel değerin altındaydı? Dinin korunması. Hemen ikinci ayetimize de bakalım.
Rabbinin yoluna hikmetle ve güzel öğütle çağır. Peygamber Efendimizin gerçekleştirmiş olduğu peygamberlik görevinde de aynı şekilde dinin korunması esas alınır. Bu sebeple bizim doğru şıkkımız A şıkkı oluyor. Diğer şıklar dediğim gibi bu e, anahtar kelimeleri ayetler içermediğinden elenmiş oluyor. Yedinci sorumuza gelecek olursak arkadaşlar, aşağıdakilerden hangisi altı çizili cümle ile ilgili bir örnektir? Hemen bakalım. Dini bir terim olarak zekat, dinen zengin olan bir Müslümanın ibadet niyetiyle her yıl malının ve parasının belirli bir miktarını yoksul Müslümanlar başta olmak üzere Kur'an-ı Kerim'de belirlenen yerleri ver, yerlere vermesi demektir. Altı çizili cümlemiz istendiği takdirde daha fazla da zekat verilebilir. Altın, gümüş veya ticaret malı açısından zengin olanlar bunların parasal değerlerinin kırkta birini zekat olarak verirler. Koyun ve keçinin zekatı da kırkta birdir. Yağmur veya ırmak suyuyla sulanan toprak ürünlerinin zekatı onda bir. Masraf yapılarak sulananlar ise yirmide bir oranındadır. Şimdi bizden arkadaşlar şu isteniyor. Normal zekat oranının üzerinde bir miktar verilen şıkkı bulacağız sizlerle birlikte. Hemen bakalım. iki yüz gram altını olan Ayşe'nin beş gram altını zekat olarak vermesi. iki yüz gram altının bir bölü kırkı beş gramdır. Bu sebeple A şıkkı elenir. Ayşe tam oranında zekat vermiştir. B şıkkına bakalım. kırk koyunu olan Salih'in koyunlarından bir tanesini zekat olarak vermesi. Aynı şekilde kırkta bir vermiş. Salih de tam oranında zekat vermiştir. B şıkkında eliyoruz. C şıkkına bakalım. Ali Bey'in kendi imkanlarıyla suladığı elma bahçesinden ürettiği iki ton elmanın yüz kilosunu zekat olarak vermesi. bir bölü yirmi oranında mı? Evet, bu da tam oranında vermiş. C şıkkını da eliyoruz. D şıkkına bakalım. Dükkanında yüz bin liralık malı olan Mehmet'in on bin lira parayı zekat olarak vermesi. Normalde Mehmet Bey'in yüz bin liralık mal için iki buçuk bin lira zekat vermesi yeterliydi. Ama Mehmet Bey on bin lira verdiği için bize burada altı çizili olarak verilen cümlenin gereğini yapmış oldu. İstendiği takdirde daha fazla da zekat verilebilir. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı. Sekizinci sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi zekatın toplumsal faydalarından biri değildir? A şıkkı servetin şükrü yerine getirilmiş olur. B şıkkı yardımlaşma ve dayanışma artar. C şıkkı güven ortamı meydana gelir. D şıkkı cömertlik anlayışı yaygınlık kazanır. Toplumsal faydalarından birisi değilse biz burada ne arayacağız? Bireysel fayda.
B şıkkında yardımlaşma ve dayanışmadan bahsediyor. Yardımlaşma ve dayanışma için bir toplum gerekmektedir. O yüzden B şıkkı bireysel değil toplumsal faydadır. B şıkkını eliyoruz. C şıkkı güven ortamı meydana gelir. Bu da aynı şekilde güven ortamı toplumda meydana gelir. C şıkkı da bireysel değil toplumsal bir faydadır. C şıkkını da eliyoruz. D şıkkı da cömertlik anlayışı yaygınlık kazanır. İnsanların cömert olabilmesi için karşılarında e, insanlar, bireyler bulunması gerekir. Bu sebeple D şıkkı da e, toplumsal faydadır. D şıkkında eliyoruz. Ama servetin şükrü demiş. Yani kişinin kendine ait bireysel servetinin bireysel şükrünü yerine getirmiş olur. Bu sebeple de doğru cevabımız A şıkkı oluyor. B, C ve D toplumsal faydayken A şıkkımız bireysel faydadır. O yüzden cevabımız A şıkkı. Gelelim dokuzuncu sorumuza. Metinde anlatılmak istenen ana düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Hemen sorumuza bakalım. Yaşadığı evrende kendine yer arayan insan sürekli bir anlam arayışı içindedir. Zaman zaman kendine kim olduğunu, niçin yaratıldığını, nereden gelip nereye gideceğini, dünya ve insanlığın sonunun ne olacağını sorar. Bunların cevabını yaşadığı hayat boyunca bulmaya çalışır. Bu süreçte din, insanın sorularına cevap bulmasına, kendisine yardım eder ve hayatına farklı bir anlam katar. Böylece insan inancı sayesinde neye, nasıl ve ne kadar değer vereceğini öğrenir. Buna, buna göre davranışlarını belirler. Hemen şıklarımıza bakalım. İnsanın anlam arayışı hayatı boyunca devam eder. Bizim metnimizde insanın bir anlam arayışı olduğu söyleniyor. Evet, ama asıl vurgulanan şey dinin bu anlam arayışında yardımcı olduğu. O yüzden A şıkkımızı eliyoruz. C şıkkımıza bakalım. İnsanın değeri sahip olduğu bilgi ve yetenekleriyle ölçülür. Bizim metnimizde böyle bir şeyden söz edilmediği için C şıkkını da eliyoruz. D şıkkına bakalım. İnsanoğlu yaşadığı hayatta ölüm ve sonrasını bilmek ister. Evet, bu metinde e, bununla alakalı bir bölüm var ama bizden istenen ana düşünce. Ana düşünce istendiği için D şıkkını da eliyoruz. B şıkkına bakalım. Din insanın davranışlarını etkiler, hayatına anlam katar. Bakın, davranışlarını etkilemek ve hayatına anlam katmak. Bu sebeple cevabımız B şıkkı oluyor. Metnimizin ana düşüncesi B şıkkında yer almaktadır. Gelelim onuncu sorumuza. Zekat ve sadaka ile ilgili yukarıdaki bilgiye göre hangi yorumun yapılması doğrudur?
Zekat mal ile yapılan bir ibadettir. Hicretin ikinci senesinde Medine'de farz kılınmıştır. Zekatla sadaka arasında bağlantı kurmak gerekirse zekat, sadakanın farz olan kısmı olarak niteleyebiliriz. Sadaka ise maddi yardımların yanı sıra ibadet niyetiyle yapılan her türlü iyilik, yararlı iş ve davranışlar olarak ifade edilir. Maddi sadakada miktar ve zaman sınırlaması yoktur. Ayrıca sadaka verecek kişinin zengin olması da gerekmez. Hemen şu şekilde bir şey yapalım. Zekat, maddi, sadaka ise hem maddi hem manevi yardımları kapsar. Şıklarımıza bakalım. Sadaka bir kişinin kendi isteğiyle yalnızca Allah rızası için fakir ve muhtaçlara yaptığı sadece maddi yardımları ifade eder. Ama biz burada ne demiştik? Sadaka hem maddi hem manevi. O yüzden A şıkkımız yanlış. B şıkkı. Kişinin istediği zaman ve istediği miktarda sadaka vermesi bu ibadeti yapan kişiyi israfa yönlendirir. Arkadaşlar, yapmış olduğumuz hiçbir yardım bizim israfa yönlenmemize sebep olmaz. Aksine bizi cömertleştirir ve e, malımızın bereketlenmesine sebep olur. Hemen B şıkkında eliyoruz. İsrafa yönlendirmek yanlış bir ifade. D şıkkına bakalım. Zekat farz olduğu için sadakadan daha kapsamlı bir yardım ifade eder. Hayır arkadaşlar, zekat sadece maddi yardım ama sadaka maddi ve manevi yardım olduğu için aslında sadaka daha geniş bir e, kapsamlı ibadettir. O yüzden D şıkkımızı da eliyoruz. C şıkkımıza bakalım. Zekatı sadakanın farz olan kısmını ifade eden bir kulluk bilinci olarak da düşünmek mümkündür. Evet, gördüğünüz gibi sadakada isteyen e, istediği miktarda zaman sınırlaması olmadan her şekilde yardımcı olabilirken zekatta belirli şartlar var. Bu sebeple de sadakanın aslında belirli şartlara bağlanmış hali olarak düşünebiliriz zekatı. O yüzden doğru cevabımız C şıkkıdır. Çocuklar, sorularımız bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.